Değerli takipçilerim selamlar. Bu hafta Happy Center mağazalarında indirim fiyatlarını paylaşacağız. Videomuza geçmeden önce fiyat araştırma kanalımıza destek için videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi videomuza geçelim, buyurun. Öncelikle şöyle marketlerde Perosmatik var, 10 kilogram diyorlar. Bunların satış fiyatları değerli takipçilerim bu hafta hemen size söylüyorum. Kilogram Perosmatik 299 lira 95 kuruş. Domestos çamaşır suyu ise 3240 ml diyorlar. 14 lira 90 kuruş. O da şöyle bir ürün. Şöyle devam edelim. Happy Center'ın sıvı çamaşır deterjanları var. Kırmızısı var, mavisi var. Bunların satış fiyatları Happy 3 litre diyorlar. 109 lira 95 kuruş. Yumoş Ekstra 1440 ml çeşitleri ise 99 lira 75 kuruş. Şöyle devam ediyoruz bakalım bu hafta daha başka Happy Marketlerde neler indirime girmiş. Vernerler var değerli takipçilerim, 5 litre oluyor. Bunların satış fiyatları yumuşatıcı yani 127 lira 50 kuruş. Pervot sıvı deterjan ise bu da 199 TL Happy Center mağazalarında şöyle bir ürün, onu da size göstereyim. Bingolar var değerli takipçilerim. Bingo softlar var. Solo tuvalet kağıdı 12'li havlular var. Bunların satış fiyatları ise Bingo Soft'un 89 lira 95 kuruş. 184 lira 90 kuruşa da Solo 12'li havlu var değerli takipçilerim. Bu hafta Happy Center mağazalarında. Şöyle Selpak var. Happy'nin tuvalet kağıdı var. 16'lı oluyor. Bunların satış fiyatları ise Selpak rulo havlunun 43 lira 90 kuruş. Happy 16'lı tuvalet kağıdı ise 109 lira 95 kuruş. Değerli takipçilerim, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Fiyat araştırma kanalımıza destek olduğunuz için şimdiden teşekkür ederim. Allah'a emanet olunuz.